Müslüman olmaya gerek yok, İnsan olmak yeterli diye düşünüyorum.
Duyarlılık oluşturmak istiyoruz. Çocuklarımızla ilk günden beri ne yapabiliriz diye düşündük. Yardımlar yapıyoruz, boykot yapıyoruz. Böyle Malatya halkı da görsün, unutmasın istiyoruz. Çocuklarımızla yaz kış demeden bekliyoruz. Onlara selam göndermek bir açıdan, yanlarında olduğumuzu hissettirmek istiyoruz. Böyle bir eylem yapıyoruz her pazar günü. Yani yaklaşık 6 aydır yapıyoruz. Her pazar burada bir saat boyunca sessiz bekliyoruz. Pankartlarımıza insanlar duyarlılık gösteriyor, ilgi gösteriyor.
Yani İsrail'in yaptığı zulümler karşısında ne yapacağımızı bilmiyorduk. Onun için ne yapalım diye düşünürken böyle bir eylem yapmaya karar verdik kardeşlerimizle birlikte. Eylemimiz 6 aydır devam ediyor. Her pazar bir saat burada. Zulme olan haykırışımızı sessiz bir şekilde dile getirmeye çalışıyoruz.